Rabbim ayağımızı kaydırmaya. Bu zamanda ehl-i sünnet akidesinin belki de en mühim, yegane demiyorum ama en mühim rehberi Risale-i Nur'dur. Allah bizi Risale-i Nur'un gölgesinden, efendim yolundan, himayesinden ayırmaya. Ehl-i sünnet akidesinden ayırmaya, ayaklarımızı kaydırmaya, bizi bize bırakmaya, yanlışa düşürmeye. Adam Hacı Bayram'da dua ediyormuş. Birisi de görmüş. Böyle delikanlı biri diyor. Yarı vücudu çıplak öyle şey, fakir bir şey oldu. Böyle şapkasına böyle yan çevirmiş. Allah'ım, Allah'ım. Ben sana dedim ki sen bana, beni bahın bırakma. Bırakırsan poh ederim ha. Bak Allah'ım sen bahın, beni bahın bırakma ha. Bak görürsün de poh edeyim ha, poh bırakma ha. Böyle deli gibi diyor Allah'a dayanmış. <laughs> Kapısına böyle bir dayanmış ki sanki yıkacak gibi. Allah'ım o adamın duası hürmetine bizi ya bizi bize bırakma, yanlış ederik. Neyse bir söylemeyek de biz yanlış ederik. Allah'ım sen bizi bize bırakma. Ahir akıbetimizi hayrede. Bu cemaatimizin ve bu cemaatimize gönülden bağlı hanım kardeşlerimizi ve erkek kardeşlerimizi dünya ve ahiret yanlışlardan kurtara. Dünya ve ahiret kusurlarımızı affede. Dünya ve ahiret saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanlar nasip ede. Allah hepinizden razı ola. Allah yolumuzu şaşırmaya, dostluğumuzu kendisi için halis kıla. Muhabbetimizi kendisi için halis kıla. Ucuna menfaat bağlı muhabbetlerden bizi muhafaza ede. Bütün bu dualarımızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek duasıyla huzur ilahiye, ilahiye takdim edelim.
Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver.
Amin.
Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et. Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Bir şey söyleyeceğim. İçimde kesin yüzde yüz yani hakkal yakın inandığım bir şey söyleyeceğim. Sultan Feyzi Hazretleri hayattayken nasip oldu. Lütfi ilahi. Yoksa meziyetten falan değil. Öyle yirmi dokuz sene, yirmi sekiz sene gittik geldik kapısına. Bir şey aldık mı? Ne bilmiyorum yani. Fakat her gittiğimizde huzurunda ancak bir defasında üç dört saat falan kaldım. Tektim. üç dört saat en fazla kaldığım o zaman oldu. Bir saat, iki saat, bazen beş dakika, bazen tek başına bir saat. Yani öyle. Ta Elazığ'dan gidiyorum, Adana'dan gidiyorum, İstanbul'dan gidiyorum, Ankara'dan gidiyorum. O kadar. Lütf-i ilahi ile şu makama gelenin vicahi olarak Feyzi Efendi ile görüştüğüne zerre kadar şüphem yok. Zerre kadar şüphem yok. Sizi kendimden çok bahtiyar biliyorum. Sizi kendimden çok bahtiyar biliyorum. Biz dediğim gibi gittiğimizde ya bir saat ya iki saat, en fazla üç dört saat kadar kalmıştım. Ama siz bak kaç gün, kaç gündür ve kaç saat burada kaldınız, şüphe etmiyorum. Şu makama gelen, halis bir niyetle gelen Feyzi Efendi ile vicahen görüşür. Mübarek olsun. Allah kıymetini bilenlerden etsin. Mübarek olsun. Lillahil Fatiha.